Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomuzun konusu MacBook'unuzda bulunması gereken uygulamalar. Bunu daha önce Windows için yapmıştım ve bayağı izlenmişti. Bu yüzden de dedim ki neden bu sefer MacBook için yapmayayım. Benim kullandığım uygulamaları, uygulamaları bugün konuşamıyorum. Uygulamaları sizlere de göstermek istiyorum. Böyle çünkü birazcık da e, işimizi kolaylaştıracak şeyler aslında. Evet, şimdi ilk olarak hangisiyle başlasak? E, e, şimdi benim bildiğim kadarıyla MacBook'ta Paint tarzında bir uygulama yok. <laughs> Ve ben yine klasik bunun için e, Krita'yı kullanıyorum. Özellikle e, yani resimde mesela hani işte bir yerin ekran görüntüsünü alıp oraya yapıştırmak için ya da bilmiyorum gerek oluyorsa eğer kullanmak için e, Krita'yı öneririm arkadaşlar. Mesela şu an kayıt başladı değil mi? Dur, açılsın. Şimdi herhangi bir şey kop şey yapalım. Ee, ekran görüntüsünü alıyorum. Dur, olmadı. Mesela şöyle bir şekilde aldım. Şuradan mesela kontrol C yapacağım. Şuradan bir yine dosya açıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu ne diyor? Web olarak hangisi ise. Tamam, şimdi bunu sildim. Bakın buraya gelmiş benim e, ekran görüntüsünü aldığım şey. Yani direkt kontrol C yapıp hani herhangi bir yere de yapıştırabiliyorsunuz. kontrol shift dört yaparak. Evet, şimdi bu uygulamamızı geçelim. Kaydetmiyoruz. Şimdi Paint tarzında kullanmak için Krita bence ideal. Evet, şimdi sizlere bir şey göstermek istiyorum. Hani Windows'ta alt tab yapınca bütün hani uygulamalarında ekran görüntüsü geliyor ya. Mac'te böyle bir şey yok. Bunun için e, bir tane uygulama kurmamız gerekiyor alt tab diye. Şimdi onu da kuracak olursak, dur, bu niye böyle geldi? <laughs> Birazcık şunları temizlemem lazım. Bu Brave'ı da alt küçük harfle yazalım. Şimdi bakalım, kuralım bunu. Nasıl olacak merak ediyorum. Birçok insanların videosunda gördüm açıkçası bunu. Hani çünkü benimkinde görünmüyor, acaba bende mi sorun var diye. İnsanlar uygulama koymuş. Ee, onu araştırdım, öyle öğrendim. Bakalım şu anda kuruluyor. Evet. Ay, saçlarım çok uzadı ya. Kestiresim geliyor. Vallahi çok önümü darlıyor böyle benim. Neyse, bu konu, videomuzun konusu değil. Evet, şimdi kurulmasını bekliyoruz. Ee, bu arada sizin de kullandığınız uygulamalar varsa gerçekten hayat kolaylaştıran tarzda e, söylerseniz sevinirim. Ben çünkü çok minimal tarzda çok fazla uygulama kurmayan biriyim. Hem telefona hem bilgisayara. E, olabildiğince az şeyler kullanmayı seviyorum. O yüzden hani bilgisayarda çok fazla yer tutmasını da istemiyorum. Yani beş yüz on iki gigabayt ama <laughs> bence bir süre sonra bunun da yetmeyeceğini düşünüyorum. E, şu arabalarda geçsin. Her neyse. Bir de Magnet diye bir uygulama var aslında. Böyle Windows'ta hani ekranı bölmeye çalıştığınızda çok rahat bir şekilde bölüm, bölümlemeye izin veriyor. Ama bugün ben <laughs> onu kurmayacağım. Çünkü yani eskiden on lira falan mı? Şu anda yüz otuz lira olarak görüyorum. Ve şok olduğum için e, bu programı almak istemedim. Bir <laughs> gerek yok. Zaten ikinci monitörüm var. Bunu da çok rahat bir şekilde hani diğer tarafa atıp hani istediğim işleri yapabilirim.
One eternity later.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere normalde C M D tab yapınca e, macOS tarafında böyle geçiş yapabiliyoruz. Ve eğer Option tab'e basarsak bu alt tab uygulamasıyla gördüğünüz gibi uygulamaların şeylerini de görebiliyoruz. Evet, şimdi bir de gelecek olursak günlük hayatımızda önemli yer tutacak e, not tutma uygulamaları. Yani bunlar benim için önemli şeyler açıkçası. Ben genelde böyle uzun vadede hani bakacağım notları Apple'ın kendi not uygulamasında tutuyorum. E, mesela şöyle. E, ve onun dışında şey e, kullanıyorum. Notion'da uzun vadede işte sürekli bakmak istediğim şeyleri, işte ne bileyim hani böyle bir dizi listem olur veya bir kitap listem olur. Hani görmek istediğim şeyleri böyle daha düzenli, böyle resimli olarak görmek istediğim şeyleri Notion'da tutuyorum. Ve günlük olarak yapmak istediğim hızlı şeyleri de genelde Microsoft To Do kullanıyorum. Ve işte <laughs> bir de tabii ki genel olarak kağıt kalemde benim tercihim oluyor. Açıkçası iş yerinde falan en çok kağıt kalem kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü çizik atmak benim çok daha hoşuma gidiyor. Evet, şimdi bir de gelecek olursak ofis tarzında uygulamalar. Bu arada ben e, <laughs> açık öğretim öğrencisi olduğum için e, Microsoft Office indirdim. Şu an onu çok rahatlıkla kullanabiliyorum bu arada. E, ama bu arada LibreOffice'i de indirmek isterseniz bu arada M bir e, işlemcide sorun çıkarabiliyor. Mesela iş yerindeki arkadaşım LibreOffice'i kuramadı. Hatta ben de özellikle kurmaya çalıştım. Kuramadık. Sorun oldu, anlamadım ama benim bilgisayarımda kuruldu yani. İşte Office tarzında uygulamalar olarak e, bence Microsoft Office çok daha iyi çalışıyor ve zaten hani Apple'ın da yine kendi içinde ait olduğu bir hani not alma sistemi TextEdit diye bir şey var. Mesela bu Excel dosyaları için Numbers diye bir uygulama var. Ama ben onları çok fazla sevmiyorum açıkçası. Bu yüzden bence Office veya işte LibreOffice veya Microsoft Office çok daha iyi oluyor diyebilirim bu konuda. Evet, şimdi gelelim bir de tarayıcı konusunda. Ben genel olarak Safari'yi seviyorum açıkçası ama e, yani burada e, bilmiyorum, hani bir Chrome'a alışmışlık var ya, hani o yüzden Safari'ye çok fazla gidemiyorum açıkçası. Sadece telefonda mesela o yüklüdür. Hani bunun dışında kullandığım uygulamalar tabii ki de Chrome. Chrome'da sadece YouTube için açtığım şeyler açık bu arada. E, genel olarak sürekli kullandığım ise e, şey oluyor, Brave Browser oluyor. Brave Browser'dan aşırı <laughs> memnunum. Hatta burada kazançlarınız falan da oluyor. Sürekli kullandığınız için işte reklam e, engellediği için falan. Bunu bu arada şeyde söylemiştim. Windows bilgisayarınızda uygulaması gerek, olması gereken uygulamalarda söylemiştim. Bence MacBook'unuzda da bir Brave Browser olmalı diye düşünüyorum. Uzak bağlantı için bence ben AnyDesk'i seviyorum bu arada. Ee, ama sanırım bilgisayarda TeamViewer yüklü olarak geldi mi? Ondan emin değilim. Belki ben de kurmuş olabilirim. Hani uzak bağlantı olarak bence AnyDesk e, yani bilmiyorum daha e, hani hem hatta göstereyim sizlere de bir dakika.
<laughs> Bulamadı. Bulamadı. Heh, şurada AnyDesk. E, bence bunun e, kullanımı falan e, bilmiyorum, TeamViewer'dan çok daha rahat geliyor bana. Hatta TeamViewer'ı da açalım şuraya bir yere. Buradan direkt kişinin I D'sini söyleyince buraya yazıyorsunuz. Direkt kabul ediyor. Şifre falan yazmıyorsunuz. Hani hiç öyle bir derdiniz olmuyor. Hani TeamViewer'daki gibi. Bilmiyorum. Yani açıkçası e, ya ben AnyDesk'i çok daha e, çok daha çok daha çok <laughs> kullanıyorum. Nasıl bir cümle oldu bu? Evet, yazılımcılar için yani bilmiyorum. Ben sadece web geliştirme yapıyorum şu, e, şu aralar. Başka şeylerle ilgilenmiyorum. O yüzden benim için Visual Studio Code yeterli oluyor. Ve içinde kendi terminali de oluyor. Artık içinde bölümleme de yapabiliyorsunuz. İki ayrı terminal olarak da kullanılabiliyor. Hani birine geç birine geç tarzında bir şey de olmuyor. Bu yüzden hatta göstereyim de şey de olmasın. Bakın şurada terminal, new terminal diyorum. Şurada bölümleme Bölümleme de çıkıyor açıkçası. Ben Python'da iki tane açık olmasını, hani Django'da geliştirme yaparken iki tane açık olmasını seviyorum. Birinde direkt server'ı açık bırakıyorum. Diğerinde de eğer modelde bir değişiklik yaparsam eğer ya da bir app oluşturacaksam eğer e, orada yazılacak kodları falan yazıyorum. Her neyse işte <laughs> e, kod editörü olarak e, Visual Studio Code'u önerebilirim ama daha öncesinde şeyleri de kurmuştum. Sublime Text, Brackets, Atom'u denemedim ama Atom da kurulabilir herhalde. Yani bunlar da genel olarak iyi çalışıyor. Eğer <laughs> Notepad kullanıcıysanız bazıları sadece Notepad kullanıyor. Bunu hiç anlamıyorum. Gerçekten vazgeçemiyorlar. Her neyse bu benim <laughs> bu kişisel bir tercih. Ben genel olarak Visual Studio Code'u önerebilirim. Ya açıkçası benim e, <laughs> genel olarak MacBook'ta hayat kurtaran uygulamalarım bunlar. En temelde bunları kullanıyorum. Ve bu kullandığım uygulamaları hiçbir zaman kaldıracağımı düşünmüyorum açıkçası. Burada genel olarak mesela yine uygulamalarıma bakıyorum. Mesela bu Speed Test. E, ben bir ara bilgisayarımda sorun olduğunu falan düşünüyordum. Açıkçası bana çok yavaş <laughs> geliyordu ama sonrasında buradaki yazma hızlarını, okuma hızlarını görünce tabii ki de bu şeyden vazgeçtim. Gördüğünüz üzere zaten iyi bir şekilde çalışıyor. Yani disklerde sorun yokmuş. Bunu, bu uygulamayı kaldırabilirim bu arada, <laughs> gerek yok. Evet arkadaşlar, işte benim genel olarak kullandığım uygulamalar bunlardı. Ben dediğim gibi e, videonun başında da minimal tarzda uygulamalar kullanıyorum. Yani en minimalde olması gereken e, uygulamalar var benim bilgisayarımda. Çünkü çok fazla işte mesela ay görmüşsünüzdür zaten, böyle altta çok fazla uygulama olmasını da sevmem. Genel olarak hepsini de kaldırmaya çalışırım. Böyle çünkü çok fazla kalabalık olunca benim gözlerim <laughs> yoruluyor ve daralıyorum artık. Çünkü çok fazla görmek istemiyorum. Her neyse, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Yani MacBook'unuzda bulunması gereken kesin uygulamalar bence bunlar. Her türlü hayatınızı kurtarabilir diye düşünüyorum. Hem eğlence olsun hem şey olsun, hani işlerinizi yürütebilecek anlamda olsun. Neyse, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videonun ikincisinin de gelmesini istiyorsanız, çünkü yeni uygulamalar bulmaya her zaman açığım. <laughs> Yorumlarda belirtin. Çünkü uygulama araştırmaya açık bir insanım ve önerileriniz varsa da aşağıda yorum olarak yine bekleyeceğim. Evet, Sanırım bu kadar. <laughs> Daha fazla uzatamayacağım. Evet, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, bu kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.